Gördüğüm kadarıyla evine geri dönüp ilham gelmesini umabiliriz.
Ya da biz gidip ilham arayabiliriz.
Barbie ve Barbie Yenilenme Özel.
İşte bu.
Oh!
Vay be!
Aksiyon!
Moda eğlencesine hoş geldiniz.
En iyi moda yarışması ve eğlence. Zaten belli oluyor.
Biz ekstra şık jürileriz.
Burada herkesi yarışırken izleyerek fazlasıyla ilham bulacağız.
Yarışmacılarımızla tanışma zamanı geldi. Barbie ve Barbie.
Vay canına! Nasıl olduysa bir portaldan muhteşem bir yarışmaya geçtik. Ve buradakilerin de isimleri... Yarışmacılar biziz değil mi?
Evet, sen ve...
Ekstralar! Tamam.
Çok iyi. Gösteriye hazır olun. İçinizdeki beceriyi ve yaratıcılığı 3 turda göstereceksiniz.
Yarışmalar, moda ve müzik. Hepsi canlı ve seyircilerin önünde.
Tamamdır. Malibu, kardeşlerin de burada. İlham için bu nasıl? Bunu üçünüz mü planladınız? Bizim için.
Ayrıca icatlarımızın deneme testlerini sizinle yapma fırsatı bu. Anlayamadım. Moda eğlencesi dedim.
Evet, Barbie ve Barbie. Bu yarışma sizce nasıl geçecek?
Sinir bozucu mu?
Heyecan verici mi?
Yenileyici. Hadi.